İslam dininin içtihadi meselelerinde şahısların durumuna göre farklı hükümler de söz konusu olabilir. Bu ilk anda belki anlaması biraz kolay değil gibi ama iyi düşünülürse olması gereken bir durum olarak görülecektir. Bunun bir örneği tıpta kendini gösterir. Mesela denilir ki hastalık yok, hasta var. Yani her hasta kendi şartları içinde değerlendirilir. Diyelim ki e, aspirin gibi bir ilaç hemen e, pek çok rahatsızlıklarda kullanılıyor. E, rahatlıkla insanlara verilen bir ilaçtır. Ama birisi diyelim ki e, bünyesi sağlam ama e, mide kanaması geçirmiş. Bu adama verilir mi? Verilmez. Eğer <laughs> verilirse onun kanamasını artırmış oluruz. Fayda değil, zarar vermiş oluruz. Bu aspirin kötü bir şey demektir değil. Faydalıdır ama o kişiye faydalı değildir. Bediüzzaman bunu şöyle nazara vermiş. İki mizaca göre mesail-i fer'ide hakikat sabit değil, izafi ve mürekkep. Yani iki mizaca göre fer'i olan meselelerde hakikat sabit değil. İzafi yani nisbi ve mürekkep kişinin durumuna göre değişebilir. Ve kendisinin e, ifadesiyle bir su beş muhtelif mizaçlı hastalara göre beş hüküm alır. Bunu İçtihat Risalesi'nde söylüyor. E, ben biraz açıklayarak burada ifade etmeye çalışayım. Birisi diyelim ki e, susuzluktan ölmek üzere. Su ona farzdır. Bir başkası ameliyat olmuş, su içse ölecek, su ona haramdır. Bir başkası içse de olur, içmese de olur, su ona mubahtır. Birisi, bir başkası su içse biraz zarar görecek, mekruhtur. Bir başkası içse daha faydalı olacak, ona da müstehaptır. Bakın burada şahsın durumuna göre suyun hükmü değişiyor. Bediüzzaman'ın yazdığı mantıkla ilgili bir risale var. Kızıl İcaz. Orada mantığın hükmünü beş ayrı kategoride değerlendiriyor. Bazıları için mantık ilmini öğrenmek menduptur. Çünkü mantık ilimleri tamamlayıcıdır. Bazıları için mantık ilmini öğrenmek mekruhtur. Çünkü akılları karıştırır. Bazıları için mubahtır. Çünkü bir ilmi bilmek bilmemekten hayırlıdır. Bazıları için farz-ı kifayedir. Çünkü mantık akaidi teçhiz eder. Bazıları için haramdır. Çünkü gerekli bir altyapıya sahip değildir. Yani şahısların durumuna göre mantık ilmini öğrenmek Hüküm olarak değişir. Diyelim hiçbir altyapısı yok. Daha öncelikli olan e, gerekli diğer ilimleri öğrenmemiş. Doğrudan mantıktan işe başlayacak olsa e, altyapı müsait değil, bunu kaldırmayacak. Adeta haram oluyor buna. Ama bir başkası fıkıh ilmiyle meşgul. E, fıkıh ilmiyle meşgul olan birisi mantık bilmezse sağlıklı karar veremez. Buna adeta farz. E, bir başkası mantığa bünyesi o kadar müsait değil. Mantık biraz soyut e, ilimlerdendir. Bünye pek kaldırmıyor. E buna yüklenmek ona zarar vermektir. Mekruh. E bir başkası eh bir miktar bilse iyi olur diyelim, ona mubah. Bu şekilde yani e, mantık şartlara göre, duruma göre değişebilmekte. Hatta evlilik e, diyelim ki birisine farzdır. Yani normal şartlarda evlilik sünnet-i müekkededir. Ama diyelim bir delikanlı evlenme imkanı var. Evlenmezse harama düşebilecek bir durumda. Evlenmek buna farz durumundadır. Bir an önce evlenmesi gerekir. Bir başkası şizofren. Eğer kendisinin şizofren olduğunu biliyorsa zaten evleneceğim dememesi gerekir. Önce bir tedavi olması gerekir. Ama kendisi farkında değil. Çevresi bunun farkında. Çevresinin onu tedavi ettirmesi gerekir. Yoksa o haliyle evlendiğinde başkasının başını yakmış olacaktır. Dolayısıyla evlilikte de bakın şartlara göre değişebiliyor. Ama diyelim her meselede bu böyle mi? Mesail-i fer'ide bu böyle. Füruata dair meselelerde böyle. Namaz bana farz, başkasına değil, öyle bir şey yok. Ee, yani bunu iyi ayırmak gerekiyor. Ve Bediüzzaman fıkıh kitaplarında gördüğümüz böyle birbirinden farklı hükümlerle alakalı diyor ki İçtihat Risalesi'nin son kısmında Mizan-ı Şarani mizanıyla şeriat mizanlarını bu suretle muvazene edebilirsen et. İmam-ı Şarani Mizan isimli eserinde diyor ki dinin e, fetva yönü de vardır, takva yönü de vardır. Veya diğer ismiyle ruhsat ve azimet. Bazı mezhepler diyor takva yönünü, azimet yönünü esas almıştır. Bazıları da e, ruhsat yönünü ele almıştır. Örnek, mesela abdestsiz ezan okunur mu? E, okunabilir. Bazı mezheplerde okunabilir diye fetva var. Ama bazıları azimet yönünü ele almış. Demiş ki abdestsiz ezan okunmaz.
Peki birbirine zıt mı bu hükümler? Zıt değil. O zaman nasıl anlayacağız? Eftal olan e, abdestli bir şekilde ezan okumaktır. Ama çok özel durumlarda, sıkışık vaziyetlerde illa e, ezanı da o anda okuması gerekiyorsa ezanını okur, ardından da abdestini alır. İşte Şarani'nin mizanıyla tartmak bu tarzda. Yoksa benim görüşüm doğru, diğerleri batıl, mezhepçilik yapmak, kendi mezhebini en doğru görüşlerin manzumesi olarak görmek, diğerlerini de batıl görmek, bu doğru bir şey değil. Çok ciddi sıkıntıları da beraberinde getirebilir. İşte din tümüyle ölçü tabiri caizse. Eğer dini iyi bilirsek hayatımız bir ölçü içine, bir kalıp içine girer ve trafiğin nasıl kuralları var, o kurallara göre işlerse tıkır tıkır trafik işlemiş olur. İnsanlar da dinin helal, haram bu ölçülerini veya daha diğer mekruh, müstahap gibi o ölçülerini iyi bilir. Ona göre hayatlarını tanzim ederlerse toplum hayatı çok daha düzenli olacak ve insanlar kaostan, kargaşadan ve fikri anarşi gibi durumlardan uzak yaşayacaklardır.